Ne olur ne olmaz abi. Silah yapalım yine abi.
Sinkos 46 yerde baba. 46 nerenin plakasıydı lan?
Önümde de bir şey var benim de. Tepe ya, tepeden atıyor da alana düşecek ama.
İyi de bu bombayı tut bakalım. Bak çok güzel bomba. Tek dayı. Harbiden tekmişsin.
<laughs> Hep alana düştü.
Tamam.
<laughs>
Böyle abi net.
Harikayız abi.
2 maç.
We are number one.
Winner winner. Chicken dinner. Silah geldi, adam geldi baba. Babacım merhaba.
Almadım adamın daha şeyini.
Hayalet Casper geliyor ve arkadaşıyla beraber. Oha.
Hemen kaldır hemen şimdi seni.
Oha oğlum. Sakin ol Michael. HS yedin düşmedin ha. Vay senin babanın günahına. Baba yakın var. Burada.
Marked a location.
Gitti.
O tepede de var, aynı orada da var.
I'm recalling a teammate.
Abi bak bana kızmayın. Puana ihtiyacım var. Tamam mı?
Thanks.
Bana kızmayın abi. Adam bana...
Help!
Yapma.
Bomba yok be.
Yapma, yapma bunu bize. Ne oldu lan?
Kaçtı diğeri kaçtı. Altta geldi adam ya.
Tamam.
Ya ikisini de mi sen çektin? Oha.
Neler yapıyorum baba?
Yok yok, birisini ben çektim ya.
Yok benim, ben sıktım.
Vallahi bilmiyorum ya, ben sıktım.
İlk spreyim karbon gitti. İlk spreyim karbon gitti abiler.
Sonuncuyu aldım ben. Bu arkadaşım atla hızlı geldi, beygirli.
Ben seni sıktım çünkü onun için diyorum.
Burada bir tane son iki kayda.
O da gelelim ya.
Ha siktir, ha siktir, ha siktir.
Geliyorum abi sana, bekle.
İkisi de baygın galiba onların. Ya yavşaklar.
Arkadan kar 98 atmasa geleceğim de.
Arkadan supportları var ya. Canım çok gidiyor abi. Düşeceğim. Alana doğru
Abi.
Abi alana doğru gel, alana doğru gel, alana doğru gel, gel, gel.
geçiyorum. Geliyorum, geliyorum.
Seninle beraber yürüyeceğim abi gel.
Ben kilitledim sizi. Kilitledim sizi zaten.
Gel baba gel. Süpersin. Yatın lan aşağıya.
Yavşaklara bak. Arka support yapmış ya.
Dedim ya birisi önden gitti.
O tepedeki kar 98'ler var.
Seni baydı, arkasında kaydakinde vardı. Gel abi gel. Süpersin.